Şu kuleyi bitir. Ondan sonra ne bok yersen ye. Al. Bak hatta sana pozisyon yarattım. Git kuleye vur lan. Kuleye vur lan. Kuleye vur. Allah'a şükür. Yani vur demese vurmayacak ya. Bir kuleye vuracaksın alt tarafı ya. Kafayı yedirttiler bana lan. Şu koca maçta bana kafayı yedirttiler. Oyun. Sen benim sinirimi sınıyor mu oğlum? Benim sinirimi mi sınıyorsun ya? Ulan hem mal gibi takım atıyorsun hem de üstüne silver veriyorsun ya. Diyor ki tankla biraz destekle. Lan neyini destekleyeyim ben senin? Dolaşım olarak gidecek olan sensin, ben miyim oğlum? Şimdi. Bak Prenses TikTok. Şimdi bak. Bir kız oyuncu hiçbir zaman, bak hiçbir zaman sana garanti veriyorum bak. Garanti bir şekilde söylüyorum. Hiçbir kız oyuncu 266 gibi olan bir maç sayısı olamaz. Şimdi favori kısmına bakıyoruz. Ben hayatım boyunca 7 senedir bu oyunu oynuyorum. 7 senedir de hiçbir kız oyuncunun Gusion oynadığını görmedim. Oyuncunun berbat olduğunu nasıl anlarsın biliyor musun? Oyuncunun berbat olduğunu işte bakın böyle geçmişinden anlayabiliyorsun. Silver madalyalar, silver madalyalar. 40 yılda bir kere 10 kilamışım MVP oldum filan. Bak hepsi sıralı bak, görüyor musun? Hepsi sıralı. Şimdi bu oyuncu size şöyle söylüyorum. Mistik Zafer ya da Yüce Mistik filan değil. TikTok'ta her gün düzenli yayın. Pringles senin yaptığın yayına.